Ana. Poşetle mi verdiler lan o kadarcık parayı? <laughs> 20'lik olarak mı verdiler? Ama biz ekspertize götürmüyoruz abi. Bizim sattığımız arabalarda genellikle sorun çıkmadığı için ekspertiz olayı olmuyor. Ekspertiz olayı olmuyor. Ekspertiz olayı olmuyor.
Bakıyorsun öyle yine mağrur bir kere de gül.
Arkadaşlar selamünaleyküm. Bir mutlu cuma sabahından hepiniz hayırlı sabahlar. İddiayı kazanmış olduğumun mutluluğunu yaşıyorum. Said abi sen tatil yaparken biz de bu işe geçen pazartesi başlamadık. Benim Megane satıldı arkadaşlar. Abi bu ne? Bunun
Arkadaşlar aracımıza müşteri çıktı. Evet, Sıddık Reis kazandı. Biz de müşterimizi lokumla karşılayacağız inşallah. Otobüste inecek buradan.
takipçimiz gelmeseydi Said abi bunu yumacaktı, bir güzel yalayacaktı. <laughs>
Sıddık Reis dedi ki Megane önce satar dedi. Ben dedim ki Passat varyant daha önce satar dedim. Ama şu da var. Şimdi bizim ticaretlerde şöyle bir durum söz konusu. Fırsat arabalarda satılan arabalar için söylemiyorum. Yani müşterilerin hızlı satılması gereken arabalarında pazarlık yok. Ama bizde bazen birisi sadece fiyat sorup çekiliyor. Bazen bir müşteri çıkıyor mesela. Şöyle yapışıyor biliyor musun? Yapışan müşteriyle bir şekilde üst alt anlaşıyoruz. O biz onu kırmıyoruz, o bizi kırmıyor. O şekilde anlaşıyoruz. Bunu da çok uygun fiyata verdik Sıddık. Bu fiyata verdikten sonra kusura bakma da galeri de alırdı bu arabayı.
Vermeyeydin abi.
Vermeyeydin yok işte yani.
Fiyatı ben mi dedim, vermeyeydin. Satıldım arkadaşlar.
Ve
Satıldı. <laughs> Yemeği yeriz.
tamam, sözümüz söz, onda sıkıntı yok. Arkadaşlar abimizin otobüs burada indiremiyormuş. İndiremem demiş, yapamam demiş. Dolayısıyla biz abimizi otogar almaya gidiyoruz. Lokumu da dükkana gelince ikram ederiz gari.
Tamam.
Elimize gezdirip durmayalım. Sen de dursun.
Aynen öyle.
Hadi hadi hemen gidelim, bekletmeyelim abi. Normalde arabanın ışığını kesinlikle yakmadan teslim etmeye adet edindik kendimize, yakıt göstergesini. Fakat birkaç tur attık. Dün ufak tefek sağda solda işimiz vardı. Onları hallederken hemen pat bir daha ışık yanıverdi. Ben 200 lira daha yakıt alacağım. Işık bir daha sönerse vallahi karışmam bundan sonra. Yeter. <laughs> Sevgili arkadaşlar, otogara geldik. Abimizi alacağız şimdi. Aç mı, tok mu, yemek mi, yoksa iş mi, business.
Business, business.
Hemen ne istiyorsa <laughs> oradan devam edeceğiz. Muhammed abi. Aleykümselam. Yakışıklı abi geldi vallahi, gepe genç ya. Hoş geldin abi, nasılsın? Kaymaklı lokumuna varana kadar hazırladık elimizde. Hoş geldin abi, nasılsın, iyisin?
Hoş bulduk. Şükür, sen nasılsın abi, iyi misin?
Gel abi şöyle geç öne hemen. Bak bu arkadan takma işini sen mi yaptın?
Niye abi?
Kemeri.
Evet.
<laughs> Sıddığın işi ya bunlar. Size de mi bulaştırdı? Muhammed abi inşallah yolculuğun güzel geçmiştir. Araba alma işi biraz zahmetli bir iş.
Meşakkatli evet biraz.
Meşakkatli ama hiç olmazsa buraya gönlün rahat geldin yani.
Evet.
O yüzden biraz kafan rahat olur. Şimdi ne yapalım abi? Nereye gitmek istersin?
Abi olur, ekspertiz olur.
Ekspertize gitmek ister misin? Abi biz ekspertize götürmüyoruz abi. Bizim sattığımız arabalarda genellikle sorun çıkmadığı için ekspertiz olayı olmuyor.
Nasıl yapıyoruz abi?
Şaka yapıyorum. <laughs> Şaka yapıyorum abi, olur mu öyle şey?
O zaman sorun çıktığı için mi gitmiyoruz?
<laughs> Ben hayır, tepkin ne olacak acaba diyor. Ya yazık ama hemen teslim oluyor. Nasıl yapıyoruz abi diyor. <laughs> Direkt notere gidiyor.
O da olur. <laughs>
<laughs> Baktım böyle çok sessiz duruyorsun. Seni bir açayım dedim ya o baptan yani.
Eyvallah. Daha uykum açılmadı herhalde.
Ha.
<laughs> Biraz daha var.
Uykun açılmadı farkındayım, aynen aynen. Fiyatları sormak ister misin?
Olur.
Abi selamünaleyküm. Eksper ücreti ne kadar abi? Ne yapalım? Bakalım mı pakete?
Olabilir.
Soralım fiyatı. Kolay gelsin.
Buyurun, hoş geldiniz.
Selamünaleyküm.
Bulduk.
Merhabalar.
Abi misafirimiz İstanbul'dan geldi. Arabamızı almak istiyor.
Şöyle beğenebilirsiniz.
Sizin fiyatlar makulmüş be abi. Vallahi ilk defa girdim ha.
Fiyatlarımız makuldür.
Muhammed abi ne dersin? Burada yaptırmak ister misin?
Allah abi.
Başka ekspere gitmek ister misin?
670 yaparım, 500 yaparım. İndirim yaparım.
Safety'yi biz mi yapıyoruz abi olursa?
Evet, doğrudur. Fiyat sabit.
Abi bak 1000 kilometre garanti diyor. Bunların hiçbirisinde yok. Bundan dolayı mı indirim olmuyor?
Tabii ondan dolayı.
Abi şöyle söyleyeyim, sizin fiyatlarınız diğer eksperlere göre niye böyle ya?
Arasında sadece şey var.
Açılışımızdan bu yana bizim fiyatlarımız uygundur. İl dışının %70'i buraya girer. Yorumlara bakabilirsiniz.
Vallahi ben Isparta'yım. Kaç zamandır daha ilk defa girdim.
O zaman Bismillah diyelim, garantili bir şekilde yapalım abi.
Tamam, müdürüm garantili açıyor.
Abi. Abi ne kadar sürüyor ekspertizimiz yaklaşık?
Yarım saat, 40 dakika.
Adamsın ya. Tamam ya. Alıp da 1,5 saat ameliyat almıyorsunuz yani. <laughs> Ya bir ekspertize gittik.
Ruhsat bilgisi falan mı istiyorsunuz onu?
Hani hava yastığına falan da baktığı yok.
Ben de...
Bir şeye de baktığı yok.
Tamam.
Marka firma ismi söylemeyeyim.
Muhammed Rıza Yaztekin.
Ya 1,5 saat mi 1 saat 45 dakika mı ne araba içeride.
Rıza 81 17 37.
Yani buradaki hemen hemen aynı standartlardaydı. 1 saat 45 dakika çok uzundu ya. Bezdik yani. O bekle bekle güneşin bağrında gölge yok bir şey yok başka bir şehirde. Yani sonuçta biz yönlendirmiyoruz. Müşteri nereye isterse oraya. Abi fiyat politikanız güzelmiş yalnız ya. Tebrik ederim. <laughs> Burada da mesela çay çorba <laughs> şey yok. <laughs> Ama fiyatları makul.
Evet.
Yani şimdi 2000 lira ekspertiz yapıp da bir tane portakal suyu içmek mi? Yoksa 700 liraya 600 lira ekspertiz yaptırıp da çay içmeden çıkmak mı? Hangisi? Arkadaşlara soralım. <laughs> Muhammed abi yolculuk seni tüketmiş.
Biraz öyle oldu ya. Hem şeyde yetişeyim diye, otobüse yetişeyim diye evden erken çıktım.
Ama bugüne yetiştirdiğin için teşekkür ederim.
Biraz,
Yarın ben il dışındaydım.
evet, biraz da o yüzden zaten hani acele etmeye çalıştık.
Allah senden razı olsun ya. Bu Megane'ın kaç para kazandığını, alıp satımdan kaç para kar ettiğimizi sen de o videoda izlersin abi.
Eyvallah abi.
Arkadaşlarla beraber almıştık bu Megane'ı. Yani 4 kişi falan böyle danaya girer gibi. Bunun parasıyla şöyle 2 gün Bodrum'da güzel bir tatil yapsak, balık tutsak yeter dedik. Bakalım bu arabanın kazancı sana çok uygun fiyata verdik abi. Yani tahmin ettiğimizin çok çok altında verdik arabayı.
Eyvallah abi. Evet.
Dolayısıyla belki kazancı çok az oldu ama az da olsa bizim şöyle beşimizi bir gezdirip gelir diye umut ediyoruz. Arkadaşlar heyecan içerisinde gergin bekleyişimiz sürüyor. Bakalım ekspertizimiz tutacak mı bizim ekspertizimizle? Buradaki ekspertiz tutacak mı? Heyecan içinde bekliyoruz. Lastik sıfır.
Daha üstte bantlar.
Evet.
Denedim, kaymıyor abi virajlarda. Yani tempolu gidebilirsin yani. Güzel oturuyor, tutuyor böyle.
Lastik de marka zaten hani kendini kanıtlamış bir marka.
Tabii tabii, lastik çok kral. Hızlı kullanıyor musun abi arabayı?
Yok abi ya.
Öyle kaydırma, drift, el freni falan sende öyle şeyler yok değil mi?
Yok.
Hiç göstermiyorsun zaten. <laughs> Daha çok şeritten çıkmıyor gibi duruyorsun sen. Aynı şerit takip ediyor.
Aynen öyle. Orta şeritte abi, tamam mı?
Hız sabitlemeyi kullanırsın sen.
3. <laughs> Ekseriyetle evet.
Var abi hız sabitleme, hız limitleme de var.
Cruise kontrol.
Ablam içeriye mi götüreceksin?
Ablacığım ben bitki çayı satıyordum, ada çayı, kekik sıkıntılarım var da.
Ada çayı alalım abla.
Ada çayı alalım.
Tamam ablam.
Onun çayını yaparız.
Bir de ne alayım? Ihlamur da alayım bir tane de.
Ihlamurum yok ablacığım.
Ne var başka ablam için?
40 kilo otum var ablam.
Abla bu bizi yan tesir falan yapmasın dükkanda.
Lan! Hikmet ne yedirdin lan bana? Hikmet benim lan.
Derde deva bak şu da taş kekiği.
Ne?
Taş kekiği daha.
Daş kekiği.
Hı hı. Ben devamlı satarım.
Abla şu ikisi yetiversin.
Allah razı olsun ablacığım.
İçerideki abiler de belki alacaktır. Onları da sor da. Kolay gelsin sana abla. Arkadaşlar biz az önce kamera açık değildi. Bir tane teyze geldi. Sapasağlam. Böyle kaş göz yerli yerinde ve canavar gibi. Bir yardımcı olun falan filan dedi. Muhammed abi de hemen çıkarttı ona bir işte cuma namazından önce diye şey yaptı. Yani bu konuda şöyle bir felsefem var benim. Böyle çok sağlam, sapasağlam bir teyzeyi hani onu eleştirmek için söylüyorum. Allah kabul etsin. Senin sadakan hayrın sonuna kadar kabul olmuştur ama çalışmaya teşvik etmek, gayrete teşvik etmek, hiçbir sıkıntısı olmayan bir arkadaşı sürekli böyle para verdiğimiz zaman sanki böyle onu biraz daha bu o yaptığı şeye teşvik ediyormuş gibi, böyle devam et diyormuş gibi hissediyorum. Ben tam onu anlatırken teyze geldi <laughs> ve tam değil mi? Tam çalışan, emek sarf eden birine bizim şeyimiz nasip oldu. Nasıl abi? Sonlara geldik inşallah. Gel abi.
Evet. Kaporta kısmına geldiğimizde zaten biliyoruz Megane'ların, Clio'ların ön çamurlukları plastik.
Evet.
Sol ön çamurluğumuz plastik. Sol ön kapımız orijinal. Sol arka çamurluğumuz orijinal. Sağ arka çamurluğumuz boyalı. Sağ arka kapımız boyalı. Sağ ön kapımız boyalı. Sol kapımız lokal boyalı. Lokal olan kısmını bu şekilde çizdim.
Evet.
Buradayken, mekanikteyken dış kayışı da göstereyim ben size. Şurası şu dış kayış olur.
Evet.
Şu. Şu anda bir aciliyeti yok fakat genel olarak bir bakımdan geçilmesini öneririz. Şurası. Şu kayışımız yani.
Evet. Said abi seninle aynı çıktık.
Nasıl?
Seninle aynı çıktık.
Aynı mı? Abi şimdi bu arızalar mağazalar dedin ya, bunlar şimdi alma satıma mani durum mu? Biz bunları ekspertize girdik ama tabii o zaman çıkmayıp da sonradan mı çıkıyor? Nasıl oluyor bu işler?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Bunlar olabilecek araçlar. Bunlar trafikte gezen araçlar.
Yani aynen, kazası yok, belası yok, önden bir şeysi yok.
Yani.
Demek ki abi o zaman çabuk yıpranıyor parçaları demek ki ya.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Sürekli kullanılan parçalar olduğundan dolayı full yapısı illaki eskiyecek.
Doğru.
O yüzden dolayı bakım, periyodik bakım olarak öneririz. Bakımları düzenli yaptırdıktan sonra herhangi bir sıkıntı çıkacağını sanmıyorum. Ne kadar araç yeni ya bunlar olmaması lazım deseler de bunlar olabilecek şeyler.
Yani evhamlandıracak bir derdimiz yok yani. Ha tamam.
Yok yani şöyle ağır bir şey yok aracın yani.
Ya en azından şimdi eksperlerde biz hep rica ediyoruz bunu yani videolarda rica ediyoruz abi. Eksperler bazen sorunu söylüyorlar. Öyle soğuk söyle böyle kenara çekiliyorlar ki alıcıyla satıcı birbirine giriyor.
Yok ya zaten burada Alıcı da satıcı da yani buraya neden geliyorsunuz? Bilgilenmek amacıyla geliyorsunuz.
Evet.
Bilgilenmek amacıyla geldiğinizden dolayı biz burada sizi aydınlatmamız gerekiyor zaten. Ne sıkıntısı varsa söyledikten sonra aydınlatmasını da yapıyoruz. Yani çözümünü de bulmaya sizinle beraber çalışıyoruz.
Tabii o iyi oluyor yani. Öyle ortada bırakma abi kimseyi. <laughs>
Yani <laughs> burada mesela burası böyleymiş deyip kenara çekilsem ben ne yapsak acaba?
Evet.
Mesela şimdi alıcı arkadaş diyecek ki acaba alır mı ki?
Evet.
Hayatında mesela ilk defa Megane alacaktır misal.
Evet.
Kaç kere bu kasadan aldın mesela ya da kaç kere bindin ki?
Evet.
Evet.
O şekilde düşünür yani. Rica ederim.
Teşekkür ederiz abi. Sağ ol.
Teşekkür ederiz. Elinize sağlık hocam.
Rica ederim.
Eyvallah abi.
Hayırlı uğurlu
Raporunu
Eline sağlık.
olsun.
da al abi sen.
Teşekkürler.
Dosyaya koyuvereyim. Aracı bir ay 1 kilometre garantiledik. Turas'tan kestiğimiz garanti poliçesi herhangi bir şey olduğunda buradaki telefon numarasından ulaşıyorsunuz.
Evet.
Yetkili servise çekiliyor herhangi bir şey olduğunda. Yetkili serviste yapılıyor. Bir günde çıkmayacak bir şeyse konaklamanızla karşılanarak hiçbir surette sizden para çıkmayacak şekilde yapılıyor aracınız.
Süper.
Ve yolunuza devam ediyorsunuz. Hayırlı yolculuklar.
Süper. Teşekkür ederiz abi.
Teşekkür ederiz.
Alana satana hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Sağ olun. Teşekkürler.
Abi çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Eline sağlık.
Görüşürüz.
Şöyle bir usta emekçi eli tutalım abi.
Bekleriz her zaman, buyurun gelin.
<laughs>
Said abi gönül rahatlığıyla artık gidebiliriz.
Hadi bin abi, bin bin.
Eyvallah.
Ana. Poşetle mi verdiler lan o kadarcık parayı? <gasps> 20'lik olarak mı verdiler? <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Bu niye? Çünkü önceden bankana haber verip ayırtmadığı için seni cezalandırmışlar.
Ayırtmadığımız için. Evet. Evet abi.
Arkadaşlar çekivereceğimiz 20-30 bin lira belki. Şuna bak.
Tam para babası oldun ha.
Vay be vallahi ya. Yapış. Muhammed abi alayım maşallah.
Eyvallah abi sağ ol.
Arkadaşlar alışverişimizi bitirdik Muhammed abimle. Eksper'e girdik çıktık. Ödemelerimizi yaptık. Şimdi birazdan notere geçeceğiz. Noterden sonra da abimi yolcu edeceğim. Muhammed abi seni tanıma çok memnun oldum. Yalnız seni çözene kadar, seni konuşturana kadar canım çıktı.
Bilmukabele abi. <laughs> Çetin bir adamsın diyorsun abi.
Ya, aynen.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Sana küçük bir hediyemiz var abi. Alayım hemen Asım'cığım.
Eyvallah abi.
Abi Isparta'nın böyle en nadide gül ürünlerinden. Bu aslına bakarsan sana değil yengeye. Tamam mı?
Eyvallah abi.
Bunu götüreceksin abi yengeye vereceksin. 3 gün aynen yengeye vereceksin.
Eli boş gitmemiş oluruz böylelikle.
3 gün kullanacak abi. Sonra bir bakacaksın. <laughs>
Para Babası'na abone olup videoları beğenin, fırsatlardan yararlanın. Teşekkür ediyorum abi.
Eyvallah abi çok teşekkür ederim. Sağ olasın.
Ben teşekkür ederim.
Arkadaşlar Allah sizlere daha güzellerini nasip etsin. Böyle gördüğünüz tertemiz pırıl pırıl bir arabaydı. Abimizin söylediği gibi abone olanlara daha güzellerini nasip etsin. Bu videodan bu kadar.
İnşallah.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Güle güle.